AZTEK'i paylaşmıştık daha önceden arkadaşlar, hatırlıyorsunuzdur. Buralarda bir potansiyel yaratabileceğini düşünüyorum. Dikkat edilmesi gereken yerler nereler olabilir? Nereler direnç olabilir? Bunlar nerelerden dönebilir? Bunlar hakkındaki düşüncelerimi paylaşacağım arkadaşlar. Verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada kendi kararınız olmadan mal alıp satmayın arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten ya da profilimizdeki linkten iletişim kurabilir, gruplarımıza katılabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, yorum kısmına merak ettiğiniz analizini istediğiniz hisseleri yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi AZTEK'in arkadaşlar detaylarına geçmeden önce ben size hemen arkadaşlar şuradan YouTube kanalımızdaki arkadaşlar AZTEK'in son paylaştığımız videosunu göstermek istiyorum. Ona bir bakalım, ondan sonra devamını desteğini, direncini TradingView üstünden bakacağız arkadaşlar. Şimdi en son AZTEK arkadaşlar. En son AZTEK arkadaşlar. En son AZTEK arkadaşlar ne zaman paylaşmışız? 3 Ocak tarihinde arkadaşlar sıkışma var. %30 potansiyel yaratabilir diye paylaşmışız. Peki bu saatten sonra ne yapabilir? Neler yapabilir? Onlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar AZTEK şurada zaten gördüğünüz gibi 3 Ocak'ta paylaşmışız. Tarih 8-9 Ocak arkadaşlar. Ve bugün tavan yolunu bir izledi. Tavandan geri döndü arkadaşlar. Direncimiz 50.85, 50.85 üstünde bir gün kapanışına ihtiyacımız var. Yukarı doğru devam edebilirse diye arkadaşlar da ben şimdilik 50.85'in direnç olduğunu düşünüyorum. Verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Burada düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Gider gitmez burada zarar edebilirsiniz, kar edebilirsiniz. O yüzden kendi analizinizi yapmadan kesinlikle mal almayın. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Şimdi ben arkadaşlar yarın 50.85 kırılırsa hem Fibonacci direnci olan hem de burada güzel bir direnç seviyesi, yani tam satış noktası olabileceğini düşündüğüm yer var. Buradaki 62 lira ile 64 lira, hatta 60 ile 64 arasında mal satışı iyi olacaktır diye düşünüyorum. Önemli nokta olarak arkadaşlar şu arada bir direncimiz daha var. 60 değil 59.95. 59.95'e de arkadaşlar bir dikkat edelim. Bunların üstünde bir gün kapanışı bizi yukarı doğru taşıyabilir. Yukarı yönlü bir hareket olabilir arkadaşlar. Kaçmış orası? Tam şuraya denk geliyor. 59.65 arkadaşlar. Buraya da dikkat edeceğiz. Şu anda alan satan güzel bugün benim hoşuma gitti. Bakalım ilerleyen dönemde ne olacak? Şu anlık arkadaşlar AZTEK'in yönü benim düşüncem yukarı yönlü olacağı. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada aşağıya da yukarı gidebilir. Zarar ya da kar edebilirsiniz. Kendi analizinizi yapmadan mal alıp satmayın. Grubumuza katılmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten ya da profilimizdeki linkten iletişim kurabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, yorum kısmına merak ettiğiniz analizini istediğiniz hisseleri yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.